Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Hı. Ya annem arkadaşlar üzüm. Dino, şimdi dinozorlarla oynayacağız. Tadını böyle kendim bir değişik şeyden ilk önce dinozorumuzu alalım. Biraz bekletten siz on dakika falan dinozorları set. Arkadaşlar geldim. Of. Uzun penselimizi açalım. Hı. Şimdi başlıyoruz. Kamerayı belli bir yere koyalım. Arkadaşlar. Hı. Film başlıyor. Tamam. Um. Um. Hmm. Film bitiyor. Arkadaşlar film düzeldi. Ben de düzeldim.